Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım, asla yağ çekmeyen, puf puf kabaran muhteşem bir pişi tarifi hazırladım. Benim garanti tarifimdir. Sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Pişinin hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu, yarım su bardağı ılık sütü, bir paket instant mayayı ve bir yemek kaşığı şekeri yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine üç yemek kaşığı yoğurtu ekliyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra da önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte hem süt hem de yoğurt kullanıyoruz. Bu sayede asla yağ çekmeyen ve inanılmaz derecede lezzetli bir pişi hazırlıyoruz. Sizlerin de tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Pişimizin hamurunu hafiften ele yapışan, olabildiğince yumuşacık bir kıvamda yoğurmamız gerekiyor. Ben hamuru yoğurmak için toplamda dört su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Hamuru toparladıktan sonra elime çok fazla yapışmaması için üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekledim ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini hava almayacak şekilde bir streç filmle örterek oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz sıcak bir ortamda olursa hızlıca mayalanacaktır ama soğuk bir ortamda olursa mayalanma süresi uzayacaktır. Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun havasını almak için böyle bir hamur kartı ile toparlıyorum. Ardından tezgahımın üzerine sıvı yağ sürerek hamuru tezgahımın üzerine alıyorum. Bu aşamada hamurun tezgaha yapışmaması için sıvı yağ kullanıyoruz. Sizlere de tavsiyem bezelerinizi hazırlarken ve hamura şekil verirken mutlaka elinizi ara ara sıvı yağına batırın. Bu sayede hamur elinize kesinlikle yapışmayacaktır. Hamur mayalandıktan sonra bir tabağın içerisine biraz sıvı yağ koyarak yanıma hazırlamıştım. Şimdi ara ara elimi sıvı yağına batırıyorum ve hamuru şekillendiriyorum. Hamurumuz aşırı derecede yumuşacık bir kıvamda olmasına rağmen bu aşamada kesinlikle elime yapışmıyor.
Hamuru güzelce düzelttikten sonra şimdi bir çay bardağının ağız kısmı ile bezelerimi hazırlıyorum. Bu yöntem gerçekten aşırı derecede pratik oluyor. Sizler de daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu yöntem sayesinde hem işimiz kolaylaşıyor hem de bütün bezeler eşit büyüklükte oluyor. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Çay bardağı sayesinde hamur hiç elime bulaşmadan kısa süre içerisinde bezelerimin hepsini hazırladım. Bezeleri hazırladıktan sonra da üzerini temiz bir poşetle örterek on dakika dinlenmeye bırakıyorum. on dakikanın ardından şimdi yine ilk olarak tezgahımın üzerine biraz sıvı yağ sürdüm. Ardından her bir bezeyi parmak uçlarımla incecik bir şekilde açıyorum. Daha sonra da kenara alıyorum. Bu aşamada eğer hazırladığınız pişilerin biraz kalın olmasını isterseniz hamuru çok fazla büyütmeden hazırlayabilirsiniz. Pişilerinizin incecik olmasını isterseniz de hamuru incecik bir şekilde açabilirsiniz. Bu arada hamurun ne kadar kolay açıldığına bakar mısınız? Ben hamurun üzerine parmak uçlarımla hafiften dokunuyorum ve hamur kendiliğinden açılıyor. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz pişinin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Bütün bezeleri açarak yağ sürdüğüm tezgahın üzerine hazırladım. Şimdi ilk açtığım hamurdan pişirmeye başlıyorum. Hamurları pişirmek için bir buçuk su bardağı sıvı yağını tavamın içerisine alıyorum ve yağ iyice ısındıktan sonra hamurları teker teker yağın içerisine bırakıyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli püf nokta, yağın mutlaka iyice ısınması gerekiyor. Bu sayede hamurlar yağı içerisine çekmeyecektir. Bu arada tarifimizde hem süt hem de yoğurt kullandığımız için bu aşamada pişiler hızlı bir şekilde kızarıyor. İki tarafı da kızaran pişileri yağın içerisinden alıyorum ve altına havlu kağıt serdiğim tabağın içerisine bırakıyorum. Bu sayede fazla yağı varsa havlu kağıt çekecektir.
Ben hamurları kızartmaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Ayrıca beğendiğiniz tariflerimde mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hamurumuz çok hızlı bir şekilde kızardığından dolayı bu aşamada ocağın altını çok yüksek ayarda açmıyorum. Orta ateşte hamurun iki tarafını da güzelce kızartıyorum. Bu aşamada neredeyse hamurların hepsini kızarttım. Artık son hamurları kızartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tavanın içerisinde oldukça fazla miktarda yağ kaldı ve yağın içerisinde herhangi bir yanma ya da un kalıntısı olmadı. Bu sebepten dolayı yağ dökmeyeceğim. Farklı kızartmalarda kullanmak için bir cam kabın içerisine alarak kenara kaldıracağım. Hamurların hepsini kızarttıktan sonra hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinde kesinlikle en ufak bir hamurlaşma olmadı. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık muhteşem bir pişi tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.